Hiç düşündünüz mü? Kur'an'daki 4. sure neden özellikle kadınlar adıyla anılıyor? 176 ayetten oluşan Nisa Sûresi, aile hayatını düzenleyen ve toplumun adalet üzerine kurulmasını isteyen en kapsamlı surelerden biridir. Yetimlerin haklarını korur, miras hukukunu açıklar ve kadınların konumunu güvence altına alır. Ama bu sure sadece aile meselelerinden bahsetmez. Toplumun adaletle ayakta kalması gerektiğini de öğretir. Zulme karşı tavrı, münafıkların özelliklerini ve Allah'a bağlılığın önemini hatırlatır. Özellikle Nisa 8. ayette Allah şöyle buyurur: Emanetleri ehline verin ve insanlar arasında hükmettiğinizde adaletle hükmedin. Bu, hayatın her alanında adaletin zorunluluğunu vurgular. Peki sizce, Nisa Sûresi sadece geçmiş toplumların sorunlarını mı çözüyor? Yoksa bugün hala adalet arayışımıza ışık tutuyor mu?